Piyasa hattı devam ediyor. AVVA Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Atik piyasa hattında bugün. Ee, Türkiye Cumhuriyetlere olan ihracatımızı konuşacağız. Tekstil sektörü tarafından bakacağız biz buna. Elbette ki AVVA tarafından da. Volkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selam.
Çok teşekkürler, kırmadınız geldiniz. Ee, Türkiye'de Türkiye Cumhuriyetler tarafında ihracatta öne çıkan firmalardan bir tanesi AVVA.
Rica ederim.
Ee, pek çok işte Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan gibi ülkelerde mağazalarınız var. Aynı zamanda yine Türkiye Cumhuriyetleri içerisinde belirli noktalarda e, pek çok noktada satış yapıyorsunuz. O rakamları siz bana daha detaylı verirsiniz ama benim burada konuşmak, tartışmak istediğim ve izleyicilerimize biraz fikir verebilmek, e, verebilmeyi temenni ettiğim konu E, bu ülkelerdeki tablo. Şimdi Rusya tarafını biliyoruz, işler iyi gitmiyor. Bu ülkeler de bizim e, bölgesel olarak özellikle bir güç olma hikayemizde çok önemli bir rol teşkil ediyorlar. Azerbaycan örneği sadece baktığımızda işte geçtiğimiz dönemde yüzde otuz beşe varan bir e, devalüasyon gördük o tarafta. Petrol fiyatları hiç şüphesiz çok etkili ve e, baktığımda sadece Azerbaycan pazarını okuduğumda otuz ürün grubunda Türkiye'nin ilk on pazarı arasında yer alıyor. Yani bu çok önemli bir ticaret.
otuz ürün grubunda Türkiye'nin ilk on pazarı.
E, ilk on pazarı arasında yer alıyormuş. E, bu arada Merkez Bankası reel efektif kur endeksi Şubat ayında yüz on üç nokta yirmi iki geldi. Ocak ayı rakamı yüz on yedi nokta on iki idi. Kurdaki hareketler önemli diyorduk. Kur faiz dengesi içerisinde reel efektif kurun yeri de önemli. Birazdan piyasada nasıl fiyatlandığını değerlendirmeleri alırız ama son dakika notu olarak ben bölüp aktarmış olayım. Ee, ne, ne durumda şu anda ihracat Türkiye Cumhuriyetleri e, genel olarak bir bakalım, sonra tekstil özelinde değerlendirelim.
Ee, biraz önce söylediğiniz gibi e, Rusya'dan başlayan bir dalgayla e, Rusya'ya bağlı olan, daha önceden bağlı olan Birleşik e, ülkeler bir arada bir arada bakınca e, epey bir gerilemeye başladı. E, genel anlamda rakamların üzerinden şöyle bir değerlendirme e, yapar isek e, iki bin on üç yılında e, Rusya ve e, Birleşmiş Devletler topluluğuna e, toplam ihracatımız e, bir milyar seksen milyon e, dolar civarında iken iki bin on dört yılında bu bir milyar on bir milyona düştü. Yani yüzde altı gibi bir e, düşüş söz konusu oldu. Ama bunun içerisinde Rusya'yı ayrıştırdığımızda ise dört yüz on üç milyar dolardan aşağı yukarı üç yüz elli milyar dolar gibi bir rakama bir düşüşle yüzde on beşlik bir e, aşağı gelme söz konusu oldu. Şimdi işin ilginç tarafı tabii iki bin on üç iki bin on dörtte değil, iki bin on dört ve iki bin on beşin ilk iki ayında alınan istatistiklerde ortaya çıkıyor. Ee, yüz yetmiş beş milyon dolardan yüz on yedi milyon dolara bir düşüş var. Yani ortalamada yüzde otuz üç bir düşüş söz konusu Türkiye'nin ihracatında. Rusya özelinde ise yetmiş üçten otuz sekiz milyon dolara bir düşüş var ki bu da aşağı yukarı yüzde kırk sekiz bir e, rakama e, geliyor. Şimdi hepimizin bildiği kadar bildiği gibi Rusya'nın özellikle e, petrol fiyatlarının gerilemesinden dolayı ciddi bir resesyon dönemine girişi söz konusu oldu ve e, etkisi altında bulunan Türkiye Cumhuriyetlerde bunlardan ciddi anlamda bu olaydan etkilendi.
Evet.
E, genel olarak baktığımızda kendi sektörümüzle ilgili baktığımızda e, özellikle küçük büyük e, ölçekte olan işletmelerin ciddi sıkıntılar e, yaşayacağı bir dönem gibi gözüküyor. Tabii bu dönem bu dönemde e, kurların yükselmesiyle birlikte işi tetikleyen bir diğer unsur ise, hatta işi tetikleyen, e, olumsuz anlamda tetikleyen önemli unsur ise kurdaki dengesizlik. E, baktığımız zaman e, aşağı yukarı otuz üçlerden altmış, yetmiş, yetmiş beş bandına çıkan bir ruble söz konusu oldu. Şu an itibariyle en büyük sorun istikrarsız bir kur olması. Hazır giyim endüstrisinde biliyorsunuz öyle özellikle perakendecilikte fiyatları önden vermek zorundasınız. Ee, önden hesaplamak durumundasınız. Bu eksik e, olduğu zaman da ilerleyemiyorsunuz, ürün alamıyorsunuz, mağazalarınızda ürünleri fiyatlayamıyorsunuz.
Evet.
Aslında şu anki mevcut sıkıntının sebebi bu. Azerbaycan'la ilgili e, söylediğiniz yüzde otuz beş civarında bir devalüasyon söz konusu oldu.
Evet.
Ee, önceden bilgilendirilmiş bir devalüasyon idi bu. Ama e, genel anlamda e, yine petrolün fiyatlarının düşüşüne bağlanan bir e, düzenleme olduğu söylenildi. Şimdi orayla ilgili de artık e, fotoğrafı çok yakın zamanda göreceğiz.
Öz, özellikle e, önümüzdeki dönem için beklentiniz ne diye soracağım. Bu önemli sizin gözünüzden. Dediniz ki hazır giyimde biz önceden hesap yapıyoruz. Bu ortamda hesap yapmak herhalde çok kolay değil çünkü tahmin etmek zor.
Tabii.
Ama bilhassa Azerbaycan için sizin daha önce verdiğiniz röportajlardan okudum. Toptan satış fiyatlarında bir indirime e, gittiğinize dair haberler vardı. E, nasıl önlem alıyorsunuz ya da bugüne kadar nasıl önlem aldınız? Dediniz ki Azerbaycan'daki önceden öngörülen, bildirilen bir devalüasyondu. Ne yaptınız onunla? Ee...
Biz e, sırf Azerbaycan için değil, e, bütün bu Türkçe konuşan, Rusça konuşan ülkelerdeki müşterilerimiz için e, toptan fiyatlarımızda bir e, indirim e, uyguladık.
Evet. Ne kadarlık bir indirim yaptınız?
E, aşağı yukarı toplamında yüzde on ila yüzde on beş civarında ek bir ilk fiyatlarımızda bir indirim e, uyguladık. Zaten mevcut indirimler olmasıyla birlikte başlangıç fiyatlarımızı düşürdük. O anlamda söyleyebilirim.
Evet.
E, tabii bunun e, bu dönemi geçmekte mutlaka ki bir katkısı oldu.
Ancak biraz önce söylediğim gibi burada önemli olan kur dengesinin belli bir süre sonra e, tekrar istikrarlı bir pozisyona dönüşmesi. Aksi takdirde yapılan iskontoların da çok fazla bir değeri olmuyor. Çünkü söylediğim gibi müşteriler fiyatları oluşturmak noktasında problem yaşıyorlar.
Peki ne bekliyorsunuz kur tarafında? Bir denge e, ortamı öngörüyor musunuz? Biz içeride dolar T L'ye bakıyoruz. A- hakikaten hesap yapmakta zorlanıyoruz. Yıl sonu için öngördüğümüz rakamları bugünden birkaç gün içerisinde gördük.
Evet.
Yeni hesaplar yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyetler için tablo nasıl? Bu devalüasyonların devamı gelir mi? Nasıl yeni dönemi e, hesap yapıyorsunuz, hesaplıyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, Türkiye Cumhuriyetler ve Rusya e, yaptıkları ihracat anlamında değerlendirildiğinde görüyoruz ki yüzde seksen, yüzde doksan oranında ham madde, e, daha doğrusu doğal rezerv satan ülkeler pozisyonundalar. Rusya'nın toplam ihracatının yüzde seksen küsürü e, doğal rezervlerinden oluşuyor. Dolayısıyla gelirlerinde petrolün fiyatının düşmesinden dolayı ciddi bir azalma söz konusu oldu ve bütün bölgeye biraz önce söylediğimiz gibi bu dağıldı. Buradan sonra ne olur e, sorusuna şöyle cevap vermek istiyorum. Her şey e, yine e, petrolün tabii ki fiyatına bağımlı olacak. Fakat e, birincisi e, eski e, Birleşik Devletler Topluluğu diye adlandırdığımız Türkmenistan, Kırgızistan e, gibi bölgeler mutlaka ki bundan etkilenecek ve ortalamada benim kanaatim yüzde elli civarında minimumda bir e, devalüasyonla karşı karşıya kalacaklar. E, çünkü e, şöyle de bir gerçek var. Dünya Bankası'nın verilerine göre içerisinde Ermenistan, Gürcistan, Kırgızistan, Moldova, Tacikistan, Ukrayna, Litvanya, Azerbaycan e, gibi ülkelerin bulunduğu e, bu ülkeler topluluğu ortalama yüzde on iki ile yüzde kırk iki arasında Rusya'ya ekonomik olarak bağımlı ülkeler. Bu da zaten bir e, domino etkisinin söz konusu olacağı ile ilgili e, gerçek matematiksel bir veri olarak da önümüzde duruyor diyebiliriz.
Peki bizi bu Türkiye'yi nasıl etkiler sizce? Yani siz ihracatçı olarak ne kadar etkileneceğinizi öngörüyorsunuz bu yüzde elliye varacak olan devalüasyonları gördüğümüz noktada Türkiye Cumhuriyetleri?
Ben seneyi ikiye ayırıyorum.
Hı hı.
Birinci dönemiyle ilgili zaten veriler aşağı yukarı ortada. Çünkü birinci, ikinci ayında yüzde elli gibi bir daralma söz konusu olmuş. Ben bu yüzde elli kaybın her sene, her sezon yüzde on geriye gelerek beş sezonda, konfeksiyon sektöründe biliyorsunuz senede iki sezon vardır.
Hı hı.
Toplamda beş sezonda eski yerine oturacağına inanıyorum. Yani her Evet, her her e, sezonda yüzde on gibi bir rakam geriye alır.
Yani iki buçuk yıl gibi bir süre mi veriyorsunuz?
İki senelik bir süre içerisinde tekrar yerine oturur düşüncesindeyim. Tabi burada bir konu var ki e, Oraya da değinmek lazım. Şimdi e, bu bölgelerde bizim e, iş adamlarımızın ürün sattığı bir küçük işletme boyutu var.
Hı hı.
Yani hepimizin bildiği tabirle küçük butikler. Özellikle Laleli Osman Bey bölgesi bu butiklere ciddi anlamda ürün satıyor. E, iki bin bir krizinde malum hatırlıyorsunuz Türkiye'de de böyle bir e, süreç yaşamıştık. Ve o dönemden sonra küçük işletmeler yerlerini büyük ölçüde büyük işletmelere bıraktı. Yani marka mağazacılık bunun yerine geçmeye başladı. Şimdi orayı açıkçası iyi izlemek lazım. İyi görmek lazım. Çünkü Rusya'da ve bu ülkelerde de önemli sayıda böyle küçük butikler var. Bu butiklerin devamlılığı söz konusu olacak ise ihracat kendini daha hızlı toparlar. Ama aksi söz konusu olacak ise orada süreç biraz daha uzayabilir. Şunu da eklemek isterim. Hı hı. Dünyada Avrupa krizleri en zor unutan e, ülkeler e, topluluklarının içerisinde, ama buna e, karşılık işte Orta Doğu, Rusya, Türkiye, bu coğrafyalar krizleri daha çabuk unutuyorlar. Krizlere karşı daha e,
Esnekler mi diyelim?
hafızalarını e, daha dar tutuyorlar. Dolayısıyla ben e, güneş doğduğunda, biraz güneş biraz parlamaya başladığında e, yaz sezonunun ortasına doğru bazı şeylerin önemli ölçüde düzeleceğini düşünüyorum ama her şeyin yerli yerine oturması biraz önce konuştuğumuz gibi iki seneyi bulur düşüncesindeyim.
Hı hı. Peki bu yıl için siz bir ihracat hedefi koydunuz mutlaka e, bu ülkeler için. Geçtiğimiz yıla kıyasla ne kadarlık bir daralma öngörüyorsunuz?
Şimdi e, biraz önce söylediğimiz gibi yüzde otuz civarında bütün ülkeler e, toplamında bir daralma söz konusu. Tahmin ediyorum seneyi de bu bantta tamamlar e, kanaatindeyim.
Hı hı.
Bütün ülkeleri üst üste koyduğumuzda, ama bunların içerisinde Rusya yüzde kırkın üzerinde olacak düşüncesindeyim.
Hı. Yani bize buradan önümüzdeki iki yıl pek ekmek yok desek yerinde olur mu acaba? Yoksa yine de yavaş ve az da olsa o taraftaki ihracatımız sürecek, katkısını sürdürecek diyebilir miyiz?
Ee, ticaret hayatında her şey her zaman çok güzel gitmez.
Hı.
E, mutlaka ki işlerin iyi olduğu, kötü olduğu dönemler vardır. Önemli olan firmalarımızın kendilerini bu sürece nasıl adapte ettiğidir.
Hı hı.
Ee, Rusya her krizden sonra geçmiş döneme baktığımızda e, nereden baksanız çarpı iki e, şeklinde e, büyüyen bir e, ekonomiye sahip aynı zamanda. E, Doğal rezerv fiyatlarının birden yükselmesi tabloyu da çok hızlı değiştirebilir. Ayrıca böyle de bir gerçek var ortada.
Hı hı.
Ancak her şeye rağmen şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Bu bölgelerde kriz dönemlerinde çok ciddi fırsatlar da şu an mevcut.
Ne gibi fırsatlardan bahsediyoruz mesela?
Ee, mesela biz kendimiz de e, Rusya bölgesinde şu an e, mağaza zinciri olarak bölgeden çıkmak isteyen gruplarla görüşmek için e, hep bir arayış içerisindeyiz. Yani belli bir sayıda mağaza sahibi olan ve bu piyasadan çıkmak isteyen gruplarla bu aralar görüşüp mümkün ise bu zincirleri satın almak gibi bir niyetimiz var.
Evet.
Bunun gibi fırsatlar böyle dönemlerde çıkabiliyor.
Hı hı. Şu anda mevcudiyetinizi biraz anlatır mısınız Türkiye Cumhuriyetler'de? Kaç tane mağazayla, kaç satış noktasıyla faaliyettesiniz? Toplam ihracatın ne kadarına katkı sağlıyor AVVA içerisinde?
Ee, aşağı yukarı Türkiye Cumhuriyetlerin e, yani Rusça, Türkçe konuşan ülkelerin toplam hacmimiz içerisinde yüzde yirmi iki, yüzde yirmi beş bandında, yüzde yirmi yirmi beş bandında bir e, yapıya sahip olduğunu söylemek mümkün.
Hı hı.
Bu bölgelerin içerisinde Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Kazakistan'da, e, birkaç bölgede daha mağazalarımız mevcut ve toplamda aşağı yukarı on iki civarında mağazayla hemen hemen dört yüz beş yüz civarında noktada satılır haldeyiz.
Gürcistan'da galiba var mıydı Gürcistan? Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii biraz önce söylediğimiz gibi ister istemez bu e, ilk dönemde biraz yavaşlama olmasına rağmen biz yine ürünlerimizi sevk ettik. Ee, İnşallah yine de iyi bir iş bekliyoruz.
Şimdi e, Hasan Kadir Şahin bir adlı izleyicimiz başka bir boyutundan bakmış. Sizi yakalamışken onu sormakta da fayda var.
Tabii buyurun.
Sonuçta üreticisiniz. Hani oraya ihraç ediyorsunuz ama hazır giyim e, üreticisisiniz. Sizin de bir aldığınız tekstil ham maddesi, tekstil ürünü, kumaşıydı vesaireydi var. Diyor ki kendisi Hasan Bey, ihracatçılar nasıl ayakta duracak bu kurla? İthal ettiğimiz eşyaları üretemiyor muyuz e, sorusunu soruyor.
İthal ettiğimiz eşyaları üretemiyoruz.
Evet, ithal ettiğimiz eşyaları üretemiyor muyuz ya da malları diyelim.
Evet.
Hani bu noktada esas tabii soru ihracatçılar nasıl ayakta duracak sorusu kur hikayesiyle ilgili olarak. Şimdi biz dolardaki yükselişe rağmen ihracat tarafında son rakamlara baktığımızda hala gerilemenin devam ettiğini gördük. Yani kurdaki bu seviyeden ziyade oradaki volatilite ihracatçıyı zorlamaya devam ediyor anladığımız kadarıyla, ama siz bir fiil E, bu işin içerisinde olan e, bir şirketin yöneticisi olarak nasıl görüyorsunuz kurdaki bu dalgalanmayı ve ihracatçının bu dönemdeki performansını?
Ee, birincisi e, soruya şöyle bir cevap vermek istiyorum. İki kısımda soru sorulmuş çünkü.
Lütfen.
Biz bu ürünleri Türkiye'de üretemiyor muyuz? İthal ettiğimiz ürünleri.
Hı hı.
Elbette ki Türkiye'nin bu anlamda ciddi bir çalışması var. E, pek çok ayrı endüstride bazı ürünlerin Türkiye'de üretilmesi noktasında çalışma mevcut. Ama ölçek ekonomisinde bazı ürün grupları var ki onları daha iyi üreten ülkelerde e, hep üretmek söz konusu oluyor. Fiyat e, parametresinden dolayı. E, hazır giyim sektöründe de mesela e, kaz tüyü montlar vesaireler gibi grupların hala önemli bir ölçüsü Uzak Doğu'da üretilmeye devam ediyor. Çünkü Türkiye'deki imalat bunun için çok fazla uygun değil ama bunun dışında işte e,
Kazımız mı yok, tüyümüz mü yok, hangisinden ötürü?
e, o tamamen işin endüstriyel tarafıyla ilgili bir şey.
<laughs>
Kolay bir e, imalat değil.
Espri yapıyorum. <laughs>
Evet, anladım. E, ama bunun dışında tabii ki pek çok ürün grubunda da Türkiye'nin güçlü olduğu alanlar var. Onları da geliştirerek e, ihraç etmeye devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ihracatın bundan sonraki konumuyla ilgili şunu söylemek mümkün. Tabii ki e, bu mevcut e, piyasalardaki daralma Türkiye'deki döviz kurunun yükselmesine rağmen ihracata ciddi bir etkide bulunmadı.
Evet.
Çünkü Türkiye etrafında bulunan coğrafyaya ciddi anlamda ürün e, ihraç eden bir ülke ve maalesef kuzeyimizden doğumuza, güneyimize kadar her bölgede neredeyse bir problem, bir sıkıntı söz konusu.
Ne yazık ki evet.
E, ben buranın artık e, bidonun dibi olduğunu düşünüyorum. İnşallah buradan sonra daha yukarıya doğru bir eğri devam edecek. Ama e, aynı yere üçüncü kez işaret etmek istiyorum. Bu bölgelerin şu an en büyük sorunu kurdaki istikrarsızlık. Kurun yükselmiş olmasından ziyade kurdaki istikrarsızlık bu bölgeleri daha fazla yoruyor.
Hı hı. Hep tartışma şu doğrultuda, ihracatçı için e, uygun olan diyelim tırnak içerisinde kur seviyesi işte tüketici için her zaman uygun olmayabiliyor ama sanki o e, uygun seviye konusunda da biraz kafa karışıklığı var. E, öyle bir ideal kur var mı bugün ihracatçı için baktığımız zaman? Mesela bu geldiğimiz iki elli beşlik noktalar nasıl, eğer burada kalacaksak, yeni bir banttan söz ediyorsak nasıl etki edecektir ihracata?
Ee, tabii ki ihracat konusunda kurun yükseliyor olması bir anlamda katkı sağlıyor ihracatçılarımıza. Ama iki elli beş gibi bir oranı da ben kendi açımdan biraz yüksek e, görüyorum. Ve e, yine de e, direncin iki kırklara doğru gerileyip belli bir süre sonra oralarda oturmasını bekliyorum kendi şahsım adına. E, sektör içinde aşağı yukarı iki otuzda iki elli bandı arasında bir kur e, şu an tolere edilebilir bir kur diyebiliriz. Ama her şeyden önemlisi istikrar, istikrar, istikrar. İstikrar olduğu sürece insanlar daha kolay hareket edebiliyorlar. Satın almalarını ve fiyatlamalarını çok daha kolay yapabiliyorlar.
Orta Doğu'da mevcudiyetiniz ne durumda? Orta Doğu tarafına da ihracatınız var mı?
Orta Doğu'ya da ihracatımız var.
Orayı da biraz değerlendirir misiniz? Başta Irak olmak üzere jeopolitik riskler bizim ihracat tarafımızı etkileyen en önemli unsurlardan biri oldu.
Evet.
Bir numarada Rusya'yı konuşuyoruz ama Irak tarafı da değil mi? Çok etkiliydi geçtiğimiz dönemde. Hala da Orta Doğu'daki bu kargaşa ve e, E, politik, siyasi belirsizlikler, jeopolitik e, daha doğrusu belirsizlikler bizi etkiliyor zannedersem. Oradan nasıl bir etki var negatif anlamda bundan sonrası için öngörünüz ne yönde Orta Doğu tarafına ilişkin olarak?
Orta Doğu tarih boyunca hep karışık bir bölge ama bizim kafamızda bu konuyla ilgili karıştı.
Zor sordum.
Şöyle ki bundan beş sene öncesine baktığımızda e, çevre bölgeyle e, sorunları tamamen ortadan kaldırıp yepyeni bir dönem yaratmak arifesindeyken bizler Suriye'de e, dört mağaza, e, başka bölgelerde çok sayıda mağaza açmışken e, Gaziantep'te veya Adana'da açtığımız bir mağaza gözüyle bakmaya başlamışken birden yabancılaştık, kapılar kapandı ve böyle bir noktaya geldik.
Evet.
E, açıkçası e, tabii her şeyden önce işin sosyolojik boyutundan bakınca gerçekten insanın içini acıtan, üzen bir konu. Ekonomik tarafta ise e, aynı etkiyi yarattığını söylemek mümkün. Ben şuna inanıyorum. E,
Süremizin sonuna geldik. İsterseniz çok kısa özetleyelim. Belki bir başka programa e, bu meseleyi taşırız sonra.
tabii, tabii. Tabii. Ee, şöyle söyleyeyim, ben aynı şekilde e, bunun da e, üç sene dört sene civarında bir krizde devam edeceği kanaatindeyim. Daha sonra düzelecek inşallah.
Peki Rusya Rusya'yı iki yılda, Orta Doğu'yu da üç dört yılda çözeceğiz inşallah diyelim. Çok teşekkür ediyorum Volkan Bey verdiğiniz bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
AVVA Yönetim Kurulu Başkanı